Merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle KingFaction serverini tanıtacağım. Bu serverin sahibi Arif Erdoğan'dır. Ve şimdi server tanıtımına geçelim. Yanımdaki kişi Alparslan Gaming'tir. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. Burası Spawn. Şimdi gezelim map'i. Burada şöyle eğlenceli şeyler vardır. Buraya çıkabilirsiniz. Woo. Evet. Şimdi buralarda dümdüz ilerleyelim. Burası obsidyen. Burası altmış dört tane obsidiyeni alıp şuradaki köylüye gideriz. Bazen laktan görünmemektedir.
Kardeş sevgisi gibi sevgi Darüşşafaka'da.
Evet. Warp
Annesi veya babası hayatta olmayan iyi bir eğitim almasını istiyorsanız ortaokul birinci sınıfta
Lapis'e gidelim. Şimdi lap, evet, lapis şöyle kırmışlar gördüğünüz gibi hiç boş olmaz. Warp yazıp istediğiniz bir yeri seçip ben şimdi size ha, ham maddeyi göstereceğim. Alparslan. Evet, rütbe ham maddeye gidiyoruz. Serverde rütbe sistemi olduğundan dolayı her ham madde vardır. Soylu, asil, kahraman, kral. Evet, arsalara gidelim. Evet, arsalar. Şöyle genel bilgiler yazmaktadır. Evet, şimdi ham maddeyi göstereyim.
Bu koku da ne?
Bir ham madde. Evet. Bazen böyle sorunlar yaşanmaktadır. Evet, V I P ham maddeye gidiyoruz. V I P ham maddeye yetkisi olmayan kişiler giremez. Burası Ultimate V I P. Burası Alparslan. Evet, şanslı sandığa gidelim.
Star Wars. İlk düzen saldırıya geçiyor. Galaksinin en
Buradan bir anahtar alıp sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi bunlardan birini alabilirsiniz ve narin anahtarı. Buradan para kazanabilirsiniz.
mücadelesinde yenilmez ol.
Warp.
Millennium Falcon.
Hapisi pek fazla görmemize gerek yok. Boss aktif değildir. Evet, markete gidelim.
Evet, Warp Market. Burada her şey bulunmaktadır. Zırhlardan başlayıp ta iksirlere kadar her şey vardır. Ve büyü masası bildiğiniz gibi. Evet, arenaya gidelim.
Göbek bağı uyuntulu Molfix Yeni Doğan.
Arena şöyle.
Sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz daha vaktim olsaydı yapardım ama serverin warpları çok olduğundan dolayı bit bit bitmiyor. Bu serveri yapan Arif Erdoğan'a teşekkür ederiz. İpi videomun altında bulabilirsiniz.